Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy Hugo Gaming modunu oynayacağız. Evet. Moda öncelikle e, zombilerle başlayacağız. Evet. Evet, bunu nasıl yaptım? Şöyle. Zombi. God Mode One Hit ve Kontrol Zombi. Kontrol Zombi açınca bu şekilde kontrol edebiliyorum. Evet. Bir dakika, bunlar nereden çıktı? Neyse dostlar, modun linkini yorumlarda belirteceğim. Oradan indirebilirsiniz. Evet. Bu şekilde öldüre öldüre gideceğiz maalesef. Evet, şu an heykeli yıkmamız gerek. Bu skeletonları aldırmadan yapmamız lazım. Neyse. Evet, heykeli başarılı bir şekilde yıktık. Her neyse, şimdi diğer modumuza bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi bunu da kontrol edebiliyoruz. Ve aynı Hugo Gaming'deki gibi oluyor. Bir dakika. Sen ne ara geldin? Gerizekalı. Ya sen ne alaka? Tamam. Sen de git. Başardık. Evet, sıradaki Grifon. Evet, bu yeni bir Grifon Grifon görünümü. Bu da Hugo Gaming tarafından icat edildi. İcat edildi ne arkadaş, tasarlandı. Fakat hasarını ben tasarladım. Bir dakika dostlar. E gördüğünüz gibi böyle şeyler geliyor işte arkadaşlar. Modda daha ne olsun yani. İstediğiniz gibi. Devam.
Artık devlerin boyutları daha da yüksek oluyor. Evet. Fakat bu sadece bizim sırf anladığımız devler için geçerli. Düşman devler için değil. Pekala bu sahneye geçeceğim. Pekala devam ediyoruz. Uuu. Final boss'un skin'i de değişmiş. Gel bakayım. Bir dakika.
İşlem hatalarla tamamlandı dediğinde anlamalıydım.
Ya. Evet. Bir dakika ya. Bunu öldüremiyoruz bu hasarla. Biraz daha yüksek olması lazım. Tamam. Oldu.
I will end this for the Order Empire.
Ya niye hala devler geliyor?
PlayStation üçe I S O nasıl çalıştırılır?
Evet. Neyse arkadaşlar hala spa, e, düşman birlikte spamlamaya devam ediyor ama ben öldürmüyorum. Neyse.
Zeus senin cezanı versin.
Evet. İşte bu şekildeydi. Evet dostlarım, mod bu şekildeydi. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi link yorumlarda belirteceğim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.